Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle liglerde en çok gol atan oyuncular hakkında konuşacağız arkadaşlar. Evet, ilk önce İngiltere Ligi'nden başlayalım. İngiltere Ligi'nde Chelsea'yi yönetmekteyiz arkadaşlar. Hemen geçelim lig tablosundan gol krallarına. Evet arkadaşlar, siz de görüyorsunuz İngiltere Ligi'nde en çok gol atan 26 golle Neymar var. Ondan sonra 21 golle Mbappe var. Sonra bizim takımımızda Koeman var. 19 gol atmış. Gnabry 19 gol atmış. Salah 17 gol atmış arkadaşlar. Messi var 16 gol. Thomas Müller 15. Kane 13. Carrasco, Lukaku 12'şer gol atmış arkadaşlar. Hani burada transfer yaparken golcü hakkında sizin de fikirleriniz olsun diye yapmış olduğumuz bir video olacak arkadaşlar bu. Görüyorsunuz burada en golcü futbolcu Neymar'la Mbappe gözüküyor arkadaşlar. Neymar, Mbappe, Koeman üçlüsü. Şimdi ligimizin başka bir ligimize geçelim arkadaşlar. Krasnodar takımına bakalım arkadaşlar. Rusya Ligi yani. Bu Rusya Ligi'nde de arkadaşlar bakalım. Burada kimler varmış gol atanlarda. Burada da arkadaşlar Spartak Moskova'da Chiesa diye bir oyuncu var, İtalyan. 29 gol atmış arkadaşlar. Chiesa'ya bakarsak sağ açık oynuyor arkadaşlar. Sonra Dybala var. Dybala da zaten forvet oynuyor. 17 golle. Sonra Larsson geliyor arkadaşlar. Bu da bir forvet oyuncusu. 16 gol atmış. Spartak Moskova'da. Sonra arkasından arkadaşlar yine Neymar, Richarlison, Depay, Mbappe, Cristiano Ronaldo, Lukaku, Carrasco, Lewandowski takip ediyor arkadaşlar bunları da. Bu şekilde. Bizim oyuncularda birazcık gol dağılımı çok fazla. Herkes onar golün üstünde atmış. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Yani en golcü oyuncuya bakarsak ortalama olarak da maç başına Chiesa, Neymar, yine bak Neymar'ı burada görüyorsunuz arkadaşlar ama 15 maç oynamış, sadece 15 gol atmış. Bizim Mbappe de 14, 18 maçta 14 gol atmış arkadaşlar. Evet, şimdi devam edelim arkadaşlar. Diğer bir ligimize geçelim. Burada da Fransa Ligi'nde Marsilya'ya çalıştırmaktayız arkadaşlar. Hemen buradan da lig tablosuna girelim.
Evet arkadaşlar, golleri kimler atmış? Burada arkadaşlar görüyorsunuz, bizim oyuncularımız daha çok var Marsilya Ligi'nde. Yani Fransa Ligi'nde, Marsilya takımında. Grealish atmış arkadaşlar. İngiliz oyuncu biliyorsunuz. Sol açık oynuyor. 18 gol atmış. 14 maçta gayet iyi bir ortalamaya sahip. Ondan sonra Robbie Keane geliyor arkadaşlar. Pardon, Harry Kane geliyor arkadaşlar. 18 gol atmış. Sonra James Zeneli diye bir oyuncu var Reims takımında. 30 maç oynamış. Oynanmış maç sayılarına da bakarsanız arkadaşlar bu da etkili oluyor. Insigne var arkadaşlar. 16 golle. Cristiano Ronaldo var 15 golle. Paris Saint Germain almış arkadaşlar onu da. Sonra Preville diye bir oyuncu var Metz'te. Marsilya'da yine bizde Lukaku var arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Yine Salah, Messi var yine 25 maçta 10 gol atmış. Yani burada Messi'nin istatistikleri düşük. Neymar'ın cap'ten düşük arkadaşlar. 22 maçta 8. Ya bu Paris Saint Germain'in nasıl oynadığı taktikte de önemli arkadaşlar. Şimdilik size anlatacaklarım bu kadar. Hani siz de oyuncu transfer ederken kimin daha çok gol attığını buradan takip edebilirsiniz. Hani yararlanabilirsiniz. Hangi oyuncular daha iyi. Hani görünen daha çok arkadaşlar sol açıkların güzel gol attığı gözüküyor. Hani Grealish olsun, Insigne olsun, Coman olsun. Anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, görüşmek üzere.